Hocam hemen atlamadan bu soruyla ilgili bir soru var. Ee, hani yakınken onu da sorayım dedim. Veri bilimini ilgilenen e, farklı meslekteki disiplinlerdeki insanlar var. Mesela psikoloji olsun, sosyoloji olsun, finans olsun. Bu insanların işini yürütüyorken veri bilimiyle ilgilenmesi onlara maaş olarak ya da işte pozisyon olarak ekstra bir katkısı olur mu?
Olur, olur. Eee, şimdi mesela, eee, biz dünya üzerinde bu Glassdoor nokta com'a baktım. Eee, ortalama maaşları veriyor ülke ülke. Eee, sadece bir finans çalışanına baktığımızda işte ortalama beş bin dolar aylık, eee, maaş koyarken veri bilimcisine baktığımızda bu değer direkt ortalama, eee, dokuz bin beş yüz dolara çıkmış. Eee, öyle yani neredeyse iki kat bir fark var. Eee, bir tarih mezununun ortalama maaşına Türkiye için baktığımda beş bin lira olarak, eee, bana bir geri bildirim yapıyor Glassdoor nokta com, işte Indeed nokta com gibi siteler. Ama veri bilimcisi olarak girdiğimde gene bu değer ortalama, eee, yedi bin beş yüz liradan dokuz bin beş yüz lira bandında. Hani, eee, daha s-, senior oldukça, hani yükseldikçe, uzmanlaştıkça tabii bu daha da artıyor da maaşa bayağı etkisini görebiliyoruz. Eee, neden? Şimdi bir ekonomist düşünelim. Bu ekonomist hisse senetlerini kendisi değerlendiriyor. Bir finansçı işte kendisi değerlendiriyor, bir anlam katıyor ama bu öngörüleri kendi kendine kalıyor. Hani bunu diğer insanlara aktarmak istediğinde arkada, eee, şey yok, verilerden kullanabileceği bir, eee, bilimsel araç yok. Ama bunu yapay zeka algoritmalarına ile işte veri madenciliği algoritmalarıyla şekillendirdiğinde, eee, şey bunu bilimsel olarak sunmuş oluyor. Hani benim algoritmamın sonucu bu. Ben bunu kendim, eee, sadece uzmanlık öngörümden değil, bilimsel araçlarla da destekliyorum oluyor ve, eee, bu ç-, eee, kapsamı genişlemiş oluyor kişinin ve, eee, doğrulaması artıyor. Yani ispatlanabilir bir hale gelmiş oluyor. İstatistiğin de özelliği budur. Mesela istatistikte neden her şey için kullanılır? Mesela ekonometrik bir çalışma yaptığınızda ya da, eee, psikiyatrik işte hastalarla ilgili semptomların çalışmasını yaptığınızda bunu bilimsel olarak güvenilir kılmak için istatistik testler yapmanız lazım. Eee, çünkü o yapmazsanız bilimsel olarak anlamlı olmaz. Aynı şekilde, eee, bir örneğin siz gazete okuyorsunuz, günde on tane gazete okuyan bir adam düşünelim. Eee, bu kişi diyor ki, işte, "Şok haber başlığı, aaa, ne kadar da çok geçti." diyor. Bu kişinin bunu kanıtlaması için tek tek sayması lazım, değil mi? Şok haber, işte, tüm gazeteleri alıp, ııı, sıralaması lazım. Ama bunu bir yapay zekâ algoritmasıyla otomatik olarak tüm gazeteleri indirip oradaki haber başlığını, işte, doğal dil öğrenme yöntemleriyle yaptığı zaman hem bunu çok hızlı bir şekilde yapıyor hem de algoritmasıyla bunu doğruluyor. Başka bir söz üzerine de mesela şok haber değil, işte, şimdi de bana, eee, gazetede Amerikan hükümeti ı başlığını çıkar diye başka birisi bunu söylediğinde aynı şekilde d eee, doğrudan algoritmasıyla on ha sadece on gazete değil, yüz gazete, iki yüz gazete üzerinde daha çok veriyle bunu gerçekleştirebilmiş oluyor. Eee, o s o sebeple, eee, tüm alanlara da, eee, ent entegre edilebilen ve, eee, kişilerin performansını arttırdığı için, ispatlanabilir çalışmaların ispatlanabilirliğini arttırdığı için, eee, maaşa da ve kişilerin iş bulma imkânının artışına da sebep oluyor tabii.